Merhabalar herkese. Geldik akrep burçlarına. Ee, sevgili akrep burçları Ekim ayında neler yaşayacaklar? Muhtemel yaşayacakları olaylar nelermiş? Ekim ayı içerisinde ne tür enerjiler bekliyor akrep burçlarını? Buna hep birlikte bir bakalım ve yedi kartlık bir açılım olacak bu. Evet. Sevgili akrepler, Ekim ayı içerisinde e, taşınmalar, yer değiştirmeler, e, yeni bir mekana gitmeler, bir süreliğine bir yere gidip orada kalma gibi gündemleriniz olacak. E, bazı akrep burçları ev taşıyacaklar, ev yerleştirecekler. Bazıları seyahate gidecekler. Bunlar denize kıyısı olan yerler olabilir. E, bazıları da hayatlarının bir aşamasından bir aşamaya geçiş yapacaklar olarak gözüküyor. E, Bir başarı kazanılacak gibi gözüküyor. Kısa mesafeli yolculuklar gündeminizde olacak Ekim ayının içerisinde. Fakat kendi hayatınızla ilgili çok ciddi bir aydınlanma, bir farkındalık sürecine girdiğinizi söylemeliyim. Ee, bazılarınız deniz aşırı seyahatler yapacaklar. Dediğim gibi bazılarınız da bir süreliğine yer değiştirme e, gibi bir durum olacak hayatlarında. Ee, bazı kişilerin ilişkilerinin arasına mesafe girecek. Yani bir insandan uzaklaşmak, araya bir mesafenin girmesi gibi bazı durumlar olabilir. Farklı farklı yerlerde yaşamak zorunda kalınabilir. Ee, dediğim gibi hayatın bir aşamasından bir aşamaya geçmek gibi. Yani bir değişiklik söz konusu burada yerleşimle alakalı. Değnek, değnek şövalyesi de bize e, çok hızlı ve hareketli bir döneme giriş yapıldığını gösteriyor. Ee, çok ciddi bir hareket enerjisi var burada. Hatta biraz sinirlenmek, öfkelenmek, biraz atarlı giderli konuşmalar yapmak gibi etkiler de verebilir. Tutkunun enerjisi var burada, bir hareket enerjisi var. Bir konuda adım atacaksınız, bir konuda bazı fırsatlar kolluyorsunuz ve bir konuyla ilgili araştırma yapmak zorunda kalacaksınız. Belki bir tatile gideceksiniz, bu tatille ilgili bir plan, proje, araştırma içerisine gireceksiniz ya da sosyal medyadan araştırdığınız bir yere tatile gitmek gibi bir düşünceniz olabilir. Yani akabinde bir araştırmayı gerektiren ve adım atmayı gerektiren, hareket enerjisi getiren bir durumdan bahsediyoruz. Yine burada e, birçok burca bu çıktı. O dikkatimi çekti şimdi.
Değnek yedilisi ve değnek yedilisi de gerçekten e, mücadeleyi anlatan bir e, kart. Cesaretli bir şekilde mücadele eden bir insanı anlatıyor ve e, karşı tarafta da örgütlenmiş ve toplanmış bir gruptan bahsediyor. Yani e, düşmanlık enerjisinin yoğun olduğu bir süreç. Belki kıskanılıyorsunuz, belki nazara geliyorsunuz, belki insanların negatif enerjisini üzerinize çekiyorsunuz. Böyle bir süreçten bahsediyorum. Engel ve zorlukların tabii ki üstesinden geleceksiniz. Çünkü kendinize son derece güveniyorsunuz. Bir kere lider e, pozisyonundasınız. Bir çabanız var, bir enerjiniz var. E, bir savunma içerisine gireceğiniz bazı durumlardan bahsediyor. Belki bazı insanlarla araya mesafe koymayı tercih edeceksiniz. Bazı sınırlar koyacaksınız bazı insanlarla hayatınızda. Artık size negatif enerjileriyle gelen, size yük olan bazı insanların e, sizin hayatınızdan uzaklaşması için gerekli mesafeyi koyabileceksiniz diye de düşünüyorum. E, Aşıklar kartı yine böyle aşk ilişkileriyle alakalı, e, sevgili ilişkileriyle alakalı, eşle, partnerle yaşanacak olan bazı durumlardan bahsediyor. Biraz böyle birlikte hareket edilecek bir grup çalışmasına imza atabilirsiniz. Yani birlikte bir seyahat etmek gibi, birlikte taşınma planı yapmak gibi vesaire. Burada birlikte hareket edilecek bir durumdan söz ediyor. Bir anlaşma yapabilirsiniz partnerinizle, bir sözleşme yapabilirsiniz. Böyle durumlardan da bahsediyor. Değnek ikilisi yine yani bu tüm burç açılımlarında değnek kartlarının yoğun bir şekilde çıkmış olması zaten yedi Ekim'deki Koç dolunayını gerçekten destekliyor. Ciddi anlamda bir hareket enerjisi her birimizin hayatlarına getirecek diye düşünüyorum. Tabii ki Ay Koç'ta olduğu için de e, aşırı derecede hareketli, e, biraz agresif enerjileri barındıran e, bir Ekim ayına giriş yapıyoruz. E, değnek ikilisi yine bize burada yeni bir başlangıcın olduğunu anlatıyor. E, yani yeni bir e, işe başlıyorsunuz, yeni bir şeye başlıyorsunuz. Bu yeni bir yatırım olabilir, yeni bir iş planı olabilir, yeni bir seyahat planı olabilir. Yeni bir şey var, bir yenilik enerjisi var yani hayatınızda, öyle söyleyeyim. E, e, böyle bir gelişmeden bahsedebiliriz. Bir geçmişteki işte sizi e, üzen, kederlendiren, canınızı sıkan, moralinizi bozan e, her şeyden böyle bir uzaklaşma gereği duyacaksınız gibi gözüküyor Ekim ayı içerisinde. Ee, Biraz keyfinizi kaçıran bazı şeyler yaşandı Ekim ayından önce belki. Ee, Biraz böyle hayatınızda değişim istiyorsunuz, dönüşüm istiyorsunuz. Bunları gerçekleştirmek istiyorsunuz. Belki bazı kayıplar yaşadınız, belki maddi, belki manevi. Ama artık bunlara oturup üzülmektense hani e, Yoluma devam edeyim gibi bir enerji var. Belki bazı akrep burçlarının hayalleri yıkıldı. Belki bazı akrep burçları pişmanlık ya da üzüntü duyacakları bazı şeyler yaşadılar ya da yaşıyorlar şu anda. Yani pişmanlıklar, üzüntüler, bir hayallerim yıkıldı, her şey yarıda kaldı falan gibi düşünülen bir süreçten sonra artık böyle o kadar sağlam adımlar atacaksınız, o kadar e, güvenilir adımlar atacaksınız ki kendi kendinize hayran kalacaksınız diye düşünüyorum. Ee, biraz böyle e, sakin ve sabırlı giderseniz eğer e, Ekim ayının sonuna kadar çok daha çok daha değerli hissedeceksiniz kendinizi. Kendinize olan güveniniz yeniden yerine gelecek. Biraz daha saygın hissedeceksiniz, saygın konumlarda olacaksınız diye düşünüyorum. Ee, bir onurlu bir yükseliş var hayatınızda, öyle söyleyeyim. Ee, güzel bir gelişme olacağını düşünüyorum. Zaten e, çalışkansınız, dürüstsünüz, kendinize bu anlamda güveniyorsunuz. E, ve istikrarlı e, olmak adına birçok şeye katlanıyorsunuz. E, evet, biraz bazen dik kafalısınız ama hayatınızda bazı şeyleri yoluna sokmak için yapmış olduğunuz savunma mekanizmaları diyelim bunlara. Ee, şöyle bir toparlayacak olursak aşk ilişkileriyle iş ilgili yeni ve güzel bir başlangıç var burada. Ee, geçmişi geçmişte bırakıp yolunuza devam etmek isteyeceksiniz. Ee, belki partnerle birlikte taşınmak, yer değiştirmek ya da bir tatil planı yapmak gibi gündemi olabilir. Akrep burçlarının bir seyahatleri söz konusu olacak. Ee, İşle ilgili yeni bir gelişmeden bahsedebiliriz. Eğer gelecek olan bir teklif varsa kayıtsız şartsız buna evet diyeceğinizi düşünüyorum. Bir ekip proje olabilir, ekip projesi olabilir ya da bazı çevrelerden size ekip kurmak için bilgi gelecektir. Birileri, tanıdığınız birileri size arabuluculuk edecektir, birileriyle tanıştıracaktır. O insanlar hayatınızda önemli yer edinecektir. Ve aslına bakarsanız olumsuz anlamı olan tek kart e, kupa beşlisi. E, bunun da geçmiş olduğunu düşünüyorum. Yani geçmişteki kayıplarınıza bakıp şöyle bir e, işte e, neler geldi, neler geçti e, ama ben iyi olacağımı biliyordum e, gibi geçmişe şöyle bir göz atmak gibi düşünebiliriz bunu. Yine de e, geçmişte de çok umutsuz değildiniz. Hala <clears throat> hala umudunuzu korumaya devam ediyordunuz. Ama köprünün altından çok sular geçti. Artık ben yoluma bakıyorum dediğiniz e, güzel gelişmelerin sizi beklediği bir ay olacak diye düşünüyorum. Yine e, eğer bu bir işle alakalı bir mesele ise dediğim gibi hem arabulucular olacaktır, hem ortaklıklar olacaktır, hem bir ekip çalışması olacaktır diye düşünüyorum. O yeni başlangıç enerjisinin içerisinde sosyal medya durumları da var. Yani sosyal medya, e, buradan gelecek olan e, haberler, teklifler, belki bir WhatsApp mesajı, Ondan sonra belki bir sosyal medyada sizin bir konuyu araştırmanız, yani internet üzerinden bir konuyla ilgili araştırmalar yapmanız, buna girsem mi girmesem mi gibi, e, buralarda adım atmak, buralarla ilgili bir fırsat kollamak gibi, araştırmalar yapmak gibi bazı durumlar söz konusu olacaktır. Ee, güzel gelişmeler olacağını düşünüyorum Ekim ayında sizler için. Ee, taşınmalar, yer değiştirmelerde tebdili mekanda ferahlık vardır hesabı size iyi gelecektir. Enerjinizi, hareket enerjisini, yaşam enerjisini yükseltecektir diye düşünüyorum. Belki gereksiz bazı ilişkilere e, mesafe koyduğunuz bazı kardeşlik ilişkileri olabilir, arkadaşlık ilişkileri olabilir. Bunları e, yapabildiğiniz için de kendinizi takdir edeceksiniz. Size hep kayıp enerjisine götüren, hep negatif yönde etkileyen, e, enerjinizi belki yerle bir eden bazı insanlarla aranıza bir soğukluk, bir mesafe girecek olursa e, bunu başarabildiğiniz için de bak iyi ki zamanında yapmışım, iyi ki bu mesafeyi koymuşum zamanında diyeceksiniz belki de. E, Çünkü bu sizi bazı kayıplardan, bazı kötülüklerden korumuş olduğu farkına varacaksınız. Yani bunun e, korunmuşum gerçekten, varmış Allah'ın bir bildiği diyeceksiniz. Böyle bir enerji barındırıyor. Her neyse, Tılsım Kralı Ekim ayının içerisinde ayaklarınız yere sağlam basacak diye düşünüyorum. Daha istikrarlı bir yol haritası belirleyeceksiniz kendinize. Daha güvenilir insanlarla yol alacaksınız. Daha kararlı davranacaksınız. Saygın bir konuma geleceksiniz her şekilde ve bu kötü enerjiyi geride bırakmanın mutluluğunu yaşayacaksınız. Onurlu bir yükseliş sizi bekliyor. Ee, akrep burçları. Ekim ayı içerisinde umarım her birinize güzellikler getirsin. Yorumlarda buluşalım. Neler yaşıyorsunuz? Yazın, paylaşalım birlikte. Ee, tekrardan görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.